Bakın, kimyasal püskürtme yani chemtrail adı altındaki o e, gökyüzünün korkunç derecede uçaklardan attıkları o zehire maruz kalıp da babacığını kaybeden, sadece ve sadece o soluduğu havadan dolayı nefes alamayıp aniden babacığını kaybeden bir insanım. Bana bundan on beş sene önce sosyal medyadan, o zamanlar Instagram yoktu, Facebook vardı. Sosyal medya üzerinden insanlar chemtrail'i yazdığında aman diyordum, biri herhalde dalga geçiyor benimle. Ama konunun öyle olmadığını hem araştırmalarım, hem okumalarım, hem gözlemlerim sonucu konunun derinliğine indikçe anladım, fark ettim ve son yıllarda da evet dedim. Biz kimyasal püskürtmeye maruz kalıyoruz ve gökyüzünden zehirleniyoruz. Bugün Avrupa'dan eğer ki bizim gıda ürünlerimiz, tarımsal ürünlerimiz geri dönüyorsa bunun sebebidir. Bugün insanlar hastanelerde solunum yolları sıkıntısı yaşıyorsa ve buna da influenza adı veriliyorsa sadece ve sadece gökyüzünden zehirlenmemizden sebeptir. Ve Paris İklim Antlaşması zaten tüm bunların içerisinde olan bir projedir. Yani kimyasal püskürtme de bu anlaşmanın içerisindedir. Ve ben babacığımı kaybettiğimden beri de bu konularla ilgili daha da derin araştırmalar yaşadım. Ve ben bu sene yirmi dört Ocak'ta İstanbul'dan gayet sağlıklı bir şekilde uçağa bindim, Denizli'ye indim, soluduğum havadan dolayı ölümden döndüm. Hastaneye kaldırıldım acile çünkü nefes alamadım. Ve benden sonra da aynı şekilde Denizli'de bu olayı yaşayan belediye başkanları oldu. Ve bu sebepten de halkımızı uyandırmak için sanat camiasından da bir ses yükselsin istedim. Bu konularda da ben biraz cesur bir insanım. Orman yangınları olsun, depremler olsun, seller olsun. Çünkü ben zaten eğitimci bir aileden, siyasetçi bir aileden gelen bir insanım. Sadece sanatçı olarak toplumda var olmak istemiyorum ki. Sadece şarkılarımız dinlensin, filmlerimiz. Hayır. Ben bir misyon yüklenmeliyim. Ben halkın da sesi olmalıyım, onlara da ses olmalıyım. O yüzden değerli vekillerimizle birlikte bugün sizlerin karşısında olmaktan dolayı onur duyuyorum. Eğer ki ben de bir ses olabiliyorsam ne mutlu ve yine ne mutlu Türk'üm diyene, ne mutlu insanım diyene, iklim kanununa hep birlikte hayır diyeceğiz. Küreselci dayatmalara, bu zihniyete hep birlikte hayır diyeceğiz. Bakın sağı, solu, A K P'si, M H P'si, geleceği, devası, osu, busu değil önemli olan. Cumhuriyet Halk Partisi hiçbir önemli olan tek şey birlik, beraberlik, insan, Türkiye Cumhuriyeti çatısı altında birlikte küreselcilere, Siyonizme karşı mücadele etmektir. Canım pahasına bile olsa ben bu mücadelenin bir neferi olacağım. Teşekkür ederim.